İlk Osmanlı arma denemesini 1727 yılında matbaayı Osmanlı'ya getiren İbrahim Müteferrika yapmıştır. Darü't Tıbıattül Mamure ismiyle açılan ve Müteferrika Matbaası olarak tanınan matbaanın açılışından önce haritacılıkla ilgilenen İbrahim Müteferrika, Sadrazam İbrahim Paşa'ya sunduğu Marmara haritasının sol üst köşesine bugünkü Osmanlı armasını andıran bir arma çizmiştir. Haritanın sağ alt köşesinde "Benim devletli efendim, eğer fermanınız olursa daha büyükleri yapılır. Sene 1132" yazmaktadır. İbrahim Müteferrika'nın çizdiği Marmara haritasındaki armada yukarıya doğru bakan bir hilal ve arma kalkanının çevresinde ok, yay ve 12 tane top namlusu vardı. 1853-1854 Osmanlı-Rusya arasındaki Kırım Savaşı'ndan sonra Fransızlar Abdülmecid'e Lejyon d'Honneur nişanını verince Kraliçe Victoria da Dizbağı nişanını Sultan Abdülmecid'e sunar. Ancak Osmanlı Devleti'nin Dizbağı nişanını kabul etmesi için bir arması gerekmektedir. Çünkü bu nişanı alan kişinin arması Windsor Sarayı'ndaki St. George Kilisesi'ne asılmalıdır. Ancak Osmanlı Devleti'nin kendine özgü bir arması yoktur. İşte bu amaçla Kraliçe Victoria bir İngiliz arma uzmanını görevlendirir. İstanbul'a gelen İngiliz uzman Charles Young'a Etienne Pisani isminde bir tercüman yardımcı olur. Osmanlı devlet sistemini, hukuk anlayışını, askeri teşkilat yapısını inceleyip gerekli bilgileri toplayarak İngiltere'ye döner. Armayı yaklaşık bir yılda bitirir. Arma, Osmanlı'nın Londra sefiri Kostaki Efendi'ye teslim edilir. Oradan da İstanbul'a gönderilen arma Abdülmecit tarafından çok beğenilir. Padişahın onayının ardından İngiltere'ye geri gönderilen arma, geleneğe uygun olarak Windsor Sarayı'nda St. George Kilisesi'ndeki yerini alır. 1882'de II. Abdülhamit tarafından birkaç ilaveyle birlikte devlet arması kabul edilir. Bu arma 30 anlam içermektedir. Öncelikle en üstteki güneş sembolü ve ortasındaki tuğra, imparatorluğu ve padişahın güneş gibi olduğunu sembolize eder ki, tuğra dönemin padişahına göre değişir. Armada bulunan sorguçlu serpuş resmi ise tahtı temsil ediyor. Tuğranın hemen altında yukarıya dönük hilal vardır ve içinde Arapça olarak Osmanlı Devleti'nin hükümdarı olan Han Allah'ın muvaffak kılması ve yardımına dayanır ve öylece hüküm sürer ibaresi yazmaktadır. Hilalin altındaki sorguçlu bir sarık yer alır. Bu da Osmanlı'nın kurucusu olan Osman Gazi ve devletin köklülüğünü simgeler. Sorguçlu sarığın sağlı sollu iki yanındaki mızraklar, mızraklı süvari alayını sembolize eder. Bunların hemen altında ise kalkan yer alır ve kalkanın etrafında 12 yıldız vardır. 12 burcu simgeleyen bu yıldızlar kalkanı çevreler. Bu da Osmanlı'nın kainatın merkezinde olduğu anlamında ortaya koyar.
Kalkanın sağ tarafında kırmızı zemin üzerinde beyaz ay yıldızlı Osmanlı sancağı yer alırken, sol tarafında ise yeşil zemin üzerine 3 hilal kondurulan hilafet sancağı bulunur. Kırmızı renk bağımsızlığı simgelerken, yeşil de İslam'a bağlılığı sembolize eder. Hilafet sancağının altındaki bereket boynuzu bolluk ve bereketi simgelerken, çiçekler de devletin estetik yönünü vurgular. Çiçeklerin hemen solundaki terazi Osmanlı'nın adaletini sembolize ederken, terazinin altındaki iki kitaptan biri Kur'an-ı Kerim, diğeri ise kanunnamelerdir. Bereket boynuzunun altındaki çapa Osmanlı donanmasını ve denizciliğini sembolize eder. Kırmızı Osmanlı sancağının altındaki top ise top ve gülleleri ifade eder ki İstanbul'un fethinde bulunan topçu ocaklarını ve gülleleri sembolize eder. En altta bulunan 5 nişan ise en sağdaki devlet adına yararlı olmuş kişilere verilen nişandır. Sağdan ikinci nişan savaşlarda başarı göstermiş askerlere verilendir. Ortadaki nişan üst düzey asker ve devlet görevlilerine verilendir. Onun solundaki yine devlete hizmet etmiş ve başarı göstermiş kişilere verilen nişandır. En soldaki ise devleti ve milleti için hizmet etmiş kadınlara verilen nişandır. Ayrıca armada asa, şeşper, toplu tabanca, çift taraflı teber, süngülü tüfek, bereket boynuzu, el siperlikli tören kılıcı, mızrak, tek taraflı teber de bulunur. Genel olarak şunu söylemek gerekirse armadaki çok sayıda bulunan savaş aleti, 3 kıtaya hükmeden imparatorluğun savaş gücünü sembolize eder. Osmanlı'nın yaptığı yenilik hareketleri de armaya yansıtılmış. Bununla beraber hoşgörüsü ve gücü de bu armaya yüklenmiştir. İngiltere'de tasarlanan Osmanlı arması içerdiği 30 anlamla dünyada 19. yüzyılla beraber yerini almayı başarmıştır.